Bugün bütün Minecraft'ı yedim. Oyunda bir yemek yeme makinesine dönüştüm. Ve her şeyi yedim. Ama bazı düşmanlar ile uğraşmak zorunda kaldım. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Öl, öl. Bir de videoyu beğen. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün bir tane köy buldum ve bu köyde genişlemiş bir tane köylü var. Şuna baksanıza, tipine bakın şunu. Hey köylü, sana ne oldu oğlum, bu ne? Şuna bakın. Tipine bak şunu, çok komik gözüküyor. Kardeşim iyi misin? Sen nasıl böyle oldun? Burnuna bak, kocaman bir burnu var. Şuna bakın. Abi neyi düşünüyorsun? Ha oğlum ne yapıyor bu? Bir şeyler yiyor. Oha! Samanları yemeye başladı. Oha, büyüyor, kocaman oldu. Şuna bakın. Oha, ağacın üstüne çıktı, bu ne? Oha! Evin üstüne bastı. Lan oğlum, bacaklara bak, titrek bacakları var. Oha! Oğlum dur, kafama düşecek, dur. Dur dur dur, çıkmam lazım buradan. Bir dakika. Oğlum bu köylü çok sıkıntılı. Ne yaptı? Bütün köyü mahvetti. Her şeyi yiyor. Şş, oğlum buraya gel. Bu köyü sana yar etmeyeceğim lan. Yiyemezsin lan bu köyü. Oğlum üstüme çıktı bu, bir dakika. Aa, çok sıkıntılı şu anda, bir dakika kaçmam lazım. Dur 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 dur, lütfen. Kafama basma. Anam! Oha! İtikliyor beni. Lan git git git. Lan beni yiyecek bu. Bak ekmeklerim var, ekmeklerimi ye. Vallahi beni. Aa! Anam öldüm. Oha! Oğlum beni yedi herhalde köylü. Anam bir yere geldim. Ne oldu lan? Köylünün içinde miyim? Oha, burası ne? Kürek var burada bir tane. Bu ne işe yarıyor abi? Burada bir kürek varsa bu küreği kullanmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kazı başlasın. Şu an köylünün içindeyim büyük ihtimalle. Burası iç organlarının olduğu yer ve kazarak buradan çıkmam gerekiyor sanırım. Abi çok iğrenç ortalık ya. Her taraf kıpkırmızı. Gözümü aldı yemin ederim. Aha, bir yere geldim. Bu ne? Oha, bu ne oğlum? Sanırım köylünün içi burası. Bir dakika, şuradan kazarak buraya girmem gerekiyor sanırım. Ne oluyor? İçeriden çat çut sesler geliyor, bir saniye. Oha abi, bu ne? Su niye beyaz burada? Burada niye koyun var? Oha, köylünün yediği şeyler burada. Şuna bakın, şurada bir tane koyun var. Bir tane köylü yüzüyor şurada. Ev yemiş oğlum köylü. Kocaman ev var içeride. Sanırım köylünün midesinin içindeyiz arkadaşlar şu anda. Oha, köylü araba bile yemiş. Şuna bakın, ne güzel bir araba lan o. Acaba içeride onu sürebilir miyim? Çok merak ettim. Abi sanırım buradaki su bize zarar veriyor. Çünkü bu mide suyu o bayağı vuruyor hem de. Buna değmemem gerekiyor. Şimdi buradaki blokları zıplayarak buradan geçmeye çalışacağım. Önce şu arabaya ulaşacağım abi. Çünkü bunu kullanmak istiyorum. Şöyle geldim. Woo! Köylünün midesinin içinde araba zamanı. Woo, drift. En Tokyo. Oha! Ah ah, öleceğim. Dur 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 dur. Oha, 2,5 kalbim kaldı. Asitler arabayı da yok etti. Bayağı güçlü bir asitmiş bu arada. Lan köylü varmış burada. Şuna bakın, boğuluyor içeride. Dostum iyi misin? Abi boğuluyorum, yardım et. Üzgünüm kardeşim, sana yardım edemem. Neyse. Hop hop. Anam suya düştüm, bir dakika. Hop, şurada bir tane ev var abi. Bu evin içine girebiliriz bence. Orada bir şeyler olabilir. Dostum yardıma ihtiyacın var mı? Yok, burası rahat. Tamam, ben devam ediyorum o zaman. Şimdi eve neredeyse geldik bu arada. Şöyle kapıyı açalım. Bir tane sandık var. Güzel, bunun içinde bir şeyler olabilir. Şöyle açtım. Oha oğlum, bu sandığın içinde bazukanın ne işi var? Al abi. Abi köylünün birisi evinde bir bazuka gizliyormuş. Bence çok illegal bir köylü. Neyse, bunu kullanabiliriz abi. Şimdi nereden gideceğimize karar vermemiz lazım. Merhaba koyun. Burada bir tane delik var abi. Buradan gitmem gerekiyor sanırım. Ve buraya tırmanacağım. Tamamdır. Aa, içeride bir şey var. Bu ne? Oğlum solucanlar var. Bana doğru geliyorlar. Şuna bakın. Hoş. Bir dakika, bu solucanları dövebilirim. Bunlar herhalde virüs. Aa tamam, bir tanesini aldım. Oğlum zehirlendim. Bir dakika, bu zehirliyormuş bunlar. Oğlum siz kimsiniz de beni zehirliyorsunuz lan? Buraya gelin lan. Al bakalım. Tamamdır. Köylünün beyni sanırım bu ve beynini temizledik bu pis parazitlerden. Ama buradan çıkmam gerekiyor. Şimdi ne yapabiliriz? Düşün eamr, düşün. Küçük tost beynini kullan. Tamam, aklıma bir fikir geldi. Bence beynine bazuka atsak bütün sorun çözülür. Şöyle attım o zaman. Zınk!
Anam! Aa bir şey oldu. Anam köylü küçüldü. Kafasını patlattım ya, hava kaçağı oldu bence oradan. O yüzden eski haline geri döndü. Şuna bakın. Nereye gitti o? Şurada. Bakalım bu köylü bize ne diyor. Hey, videoyu beğenmeyi unutma. Ve bir de yorum yap. Aa! Oh, rahatladım. Bu kadar yememeliydim. Bence de dostum, bütün köyü yedim baksana. Şuna bak, bütün köy mahvoldu. Bir de araba yemişsin. O arabayı nereden buldun lan? Ben de istiyorum. Ama neyse. Ben taktiği öğrendim arkadaşlar. Herhangi bir şey çok fazla yiyince bir şey kocaman oluyor. Aa şurada bir tane köylü var. Ne yapıyor lan o? Adamın evi yıkılmış. Çok üzülmüş. Baksanıza. Oh, güzel evim. Üzülme kardeşim, biz yenisini yaparız. Neyse. Abi aklıma bir tane fikir geldi. Şimdi burada bir tane domuzcuk var. Baksanıza çok tatlı bir şekilde duruyor. Burada da bir sürü havuç var. Bence bu havuçlarla o domuzu besleyip kocaman yapabiliriz ve böyle bir deney yapmış oluruz. Çünkü merak ediyorum. Beslediğimiz her şeyi büyütebiliyor muyuz acaba? Böyle bütün havuçları alalım abi. Hop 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 hop. Bir sürü havucumuz oldu lan. Hey domuz. Sana yemek getirdim kardeşim. Gel bakalım buraya. Hop zing. Aa büyüdü. Oha kocaman oldu. Dur biraz daha atalım. Hop. Aa yine büyüdü. Oha oğlum bu ne? Çok hızlı büyüyor. Bir tane daha atalım. Oha! Bir dakika biraz dışarı çıksam iyi olur çünkü buraya sığmayacağız abi biz. Şöyle dışarıda atalım abi. Bir sürü atalım. Oha! Oha bu ne? Kocaman oldu. Şuna bakın. Oha köylü içeride kalmış. Oğlum bu ne lan? Domuz kocaman oldu. Sen mi yaptın lan bunu? Yok abi vallahi kendisi büyüdü ha. Abi ben buna daha fazla havuç atmak istemiyorum ama bir tane daha atacağım. Bence bir tane daha hak etti kardeşim. Hop. Anam ne oldu? Lan bir dakika. Oha çok besleyince mutanta dönüştü. Şuna bakın. Oha deprem oluyor. Kaçın arkadaşlar. Yanlışlıkla kocaman bir tane canavar yarattım. Nereye gitti? Aa! Oha kafama zıpladı, 1,5 kalbi var. Nerede o? Oğlum şuna bakın. Lan öldüm. Bir dakika abi benim bazukam var. Bu bazukayla onun kafasına kafasına vurabilirim. Gel lan. Oha lazer atıyor ağzından. Bu ne? Al bakalım pis domuz. Ne oldu oğlum buna? Köylüleri falan yiyor. Bir dakika onu yok etmem lazım. Gel lan buraya, gel gel. Gel al bakalım. Oo bana bakıyor, bir dakika. Sakın zıplama. Yumurtam var. Al. Abi bir şey yap. Aa, üstüme zıpladı. Anam. Aa, yarım kalbim var. Hayatımda gördüğüm en değişik yaratık bu. Git peşimi bırak pislik. Nereye kaçacağım abi? Dur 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 dur. Hayır. Abi şuna bak, köyün içinden geçti. Bir dakika şuna şöyle bir tane daha atalım. Lütfen gelme. Bir daha gelecek bana doğru. Hop havada vuracağım. Anam vuramadım. Anam. Koş Eamr, koş Eamr. Gelme. Al bakalım. Abi bu ne? Bu ne? Ölmüyor bu. Bir sürü bazuka attım ölmedi. Ama taktiği buldum. Koşarak ondan kaçabilirim. Şöyle geldi. Hop zınk al bakalım. Abi zıplayacak yine. Lazer attı, hayır. Anam. Bir dakika çukura düştüm. Buradan çıkmam gerekiyor. Hop tamamdır çıktık. Gel bakalım ne yapıyorsun? Al bakalım pislik. Woohoo. Abi zıplayacak bir dakika. Tamam ev onu blokladı. Bir daha vurdum. Neredeyse öldü bu arada herhalde. Bilmiyorum nasıl öleceğini. Atıyorum bunu ama umarım işliyordur. Hop sen oraya zıpladın, ben buraya geldim. Ezik seni. <laughs> Oğlum çok zekiyim lan. Hayır. Hayır yapma anam. Abi şu lazer olmasa var ya çok iyi olacak da. Şu lazer bizi mahvetti ya. Al bakalım. Aa öldürdüm. Oha. Hiç öldürebileceğimi düşünmüyordum ama başardım. Tost gücü. Evet. Uhu. Bu arada abi buradaki köylü hala evine bakıyor. Aa güzel evim. Üzülme artık yeter. Köyün %90'ı mahvoldu baksana. Abi bunu yaratıklar üzerinde de denediğimize göre artık kendi üzerimizde de deneyebiliriz. Bence bir şeyleri biz de yiyebiliriz. Mesela şuradaki ağacı yiyeceğim. Geldik şöyle bir ısırık alalım bakalım. Nasıl alıyoruz? Hop. Aa ısırdım. Woohoo! Artık ben de bir şeyler yiyebiliyorum. Abi şurada birazcık çamurlu bir yer birikmiş. Şöyle burayı da ısırabiliyor muyuz bakalım. Hop zınk. Oha yedim. Lan bir şey oldu bir dakika. Biraz kendimi büyük hissediyorum. Kendimi büyük. Oha ne oldu bana? Genişlemişim biraz. Bir dakika. Bir tane daha ısırık alacağım. Hop zınk. Aa genişliyorum ısırdıkça. İşte bu. Her şeyi ye Eamr. Aa!
Şu evi ısıracağım bir dakika. Hop zınk, evi ısırdım. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? <laughs> Bir dakika, yere yapıştım. Oha! Bu ne? Devasa bir toz köyde yüzüyor. Evet. <laughs> Şuna bakın. Aa, kalktım ayağa, tamam. Şimdi şuradan ısırık alalım şöyle. Hop. Oğlum ne oldu bana? Bir dakika. Çok büyük oldum. Şuna bakın, ortalığı yediğim için devasa oldum ve bu ne? Bir dakika. Neredeyim abi ben? Heh, dur. Şöyle düzlüğe çıkmam gerekiyor. Abi devasa oldum. Koyun bile bana bakıyor. Baksanıza. Oğlum bu ne lan? Kocaman bir şey var burada. Şimdi acaba buradaki tepeyi yiyebilir miyim abi? Bir deneyeceğim bunu. Nom. Oha! Oha, kocaman ısırık aldım. Bir dakika. Bir saniye, kocaman oluyorum. Bir dakika, ne oluyor? Oha! Bu ne? Dünya kadar oldum. Oyunum donuyor artık. Çok kötü bu. Bu ne? Bu arada envanterime benim kafam gibi bir şey gelmiş. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama birazdan deneyeceğiz. Şimdi ilk önce kendimi normale dönüştürmem lazım. Bunun için altıma bazuka atacağım ve kendimi öldüreceğim. Zınk. Aha, öldüm, tamamdır. Tamam, şimdi şu elimdeki aleti test edebileceğimiz minnak mı minnak, şirin mi şirin bir köye geldik. Şimdi şöyle test edelim abi. Zınk. Oha, şuna bakın. Oğlum artık bir ağzım var ve kafam kocaman oldu. Acaba her şeyi yiyebiliyor muyum? Bir dakika, şu köylüyü yemeye çalışacağım. Gel lan buraya. Oo, yerleri yiyorum, ne oluyor? Bir dakika, köylüyü yiyeceğim. Aa, köylü yedim. Çok aç bir insanım ve bu sefer kilo da almıyorum. O yüzden her şeyi yiyebilirim. Al bakalım. Kaçın benden. Çimenleri yiyorum baksana. O acı yedim. Oha. Köylü seni yiyeceğim. Oha. Köylüler bayağı lezzetli he. Bakalım başka ne yiyebiliriz. Şurada bir tane domuz var. Abi domuzlara karşı tikim oldu. Al bakalım. Al bakalım. Aa, etleri elime geldi. At şunları ya. İyi. Burada bir tane köylü var. Arkasından sinsi sinsi yaklaşacağım. Oo, ne güzel bir gün. Hey, ne haber? Al bakalım. <laughs> Aa, çok lezzetli. Her şey çok lezzetli. Bir dakika, yerleri kırıyorum. He. Anam. Oğlum böyle açken hareket etmek çok zor çünkü önümdeki blokları yiyorum baksana. Anam. Aa, demir golem. Demir golemi yiyeceğim. Oha, bunu da yedim. Her şeyi yiyebiliyorum. Bir dakika. Acaba Ender Dragon'u yiyebilir miyim? Tamam, şimdi Ender Dragon'un yanına geldik. Bir dakika, atma bir şey. Seni yiyeceğim şöyle. Hop. Tamamdır, yedim onu. Oha, yok olup gitti. Oğlum bir dakika lan, biz her şeye tek atıyoruz. Bu ne? Nasıl bir güç bu? Şimdi benim aklıma bir fikir geldi. Burak'la bir tane ev yapmıştık. Acaba Burak'ı trollesem nasıl olur? Tamam, şimdi Burak bizim yaptığımız haritada takılıyor. Baksanıza arkadaşlar. Ezik tek başına Minecraft oynuyor. Aha da geldik. Burak evin içinde masum masum takılıyor. Bu arada bu bizim evimiz. Ne güzel yaptık baksanıza. Şimdi yanına gideceğim. Burak, ne haber?
Ya ver, ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan lavuk?
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun?
Evimi düzenleyin. Evimi düzenleyin he?
Evi düzenleyeyim. Nasıl olmuş?
Camı kırdım.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Camı kırdım. Camı kırdım.
Sen harbiden mal mısın? Geri zekalı. Evi niye kırıyorsun? Az şunu koy. Yok bunu yapmadım ben. Craft'ı yok.
Tamam koyarız sonra da sen burayı ne kadar uğraştın oğlum? Burası böyle değildi.
Oğlum çok güzel oldu. Az gel gel. Güzel oldu. Bayağı uğraştım.
Burak, yeni bir şey öğrendim ben. Çok güzel bir şey.
Ne gibi bir şey öğrendin?
Bak şimdi buna tıklayınca ne olacak? Nam.
Oğlum bu ne lan?
Bak şimdi bak bak. Aa! Nam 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 nam.
Lan gerizekalı eve niye gireyim? Lan yeme yeme.
Nam nam nam.
Evi yeme.
<laughs> Aa, bütün evi yiyeceğim. Al bakalım.
Allah belanı versin bir daha uğraşırsam.
Nam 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 nam.
Vallahi daha yapmayacağım.
Daha uğraşma uğraşma. Ben karnımı doyurmaya çalışıyorum şu anda. Nam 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 nam. Oğlum her tarafı yedim. Burak, emeklerinin hepsini yok ettim kanka.
Ya sen vallahi gerizekalısın. Harbi diyeyim bak rahatsızsın ya.
Nam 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 nam
Vallahi.
Daha yapmayacağım ki.
Yapma. Seni de yiyeceğim çünkü. Yapamayacaksın. Gel buraya.
Aa yersin bak, aha yiyin. Aa bekle.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Oğlum Emar az rahat dur lan.
Durmayacağım. Gel buraya.
Oğlum rahat dur.
Seni de yiyeceğim. Kaçma, buraya gel. Oğlum ileride bir şeyler var lan, onlar ne?
Şu an oraya gideyim.
Gitme oraya, gitme. Yakalayacağım ki seni.
Hayır hayır.
Gel buraya.
Oğlum bırak peşimi bırak.
Oğlum nasıl kaçıyor? Baksana, adam korkudan Sonic gibi koşmaya başladı.
Eamr az dur.
Geliyorum, bekle bekle. Oğlum her şeyi yiyorum, bir dakika.
Ulan Eamr gel bunu da ye. Erkek sen.
Yerim ki, bekle.
Aa!
Neredesin? O ne oğlum? Oha! Burak mı yedi?
Ye onu da ye.
Yiyeceğim, dur. Nyam. Aha yedim.
Oğlum o da mı ye?
Oha, <laughs> buraya gel, seni de yiyeceğim.
Eamr tamam, Allah'a emanet kral. Allah'a emanet ben <laughs> Bükemediğim bile öpeceksin kral.
Yo, gel buraya, buraya gel.
Ben <laughs> tamam.
Gel valla bir ısırık alacağım. Bir dakika gel. Oğlum yıllardır yıllardır siz benden ısırık alıyorsunuz, artık sıra bende.
Oğlum bir sıra zaten komple alayım beni.
Burak anlaşabiliriz, bak buraya gel.
Hayır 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 hayır.
Burak kaçma.
Lan oğlum.
Sadece bir ısırık. Oğlum nasıl açtın oğlum orayı? Bir dakika, nereye gidiyor bu?
Oh!
Bir saniye.
Eamr erkek sen bunları ye.
Burayı da yiyeceğim. Burayı da yiyeceğim. Nereye gidiyorsun? Nereye? Saklanamazsın benden. Oha bu ne? Oha bir sürü yaratık var. Hop hepsini yedim. Burak buraya gel. Seni yiyeceğim.
Oğlum kaçayım.
Neredesin? Oha bu ne? Bu ne?
Kaçayım az rahat dur.
Bir sürü şey var burada. Bir dakika. Şunları da yiyeceğim. Çok az canım var. Şunu da yiyeceğim. Bunları kır abi. Bunları kırmam lazım. Şöyle yiyerek kıracağım bunları mecbur. Hop.
Eamr arkana bak arkana.
Ne yapıyorsun orada?
Aferin.
Buraya gel. Buraya buraya.
Aa, lan oğlum gideyim.
Kaçamazsın. Kaçamazsın, seni de yiyeceğim.
Eamr.
Al bakalım, seni de yedim. <laughs> Oğlum bir saniye, suyu da yiyorum baksanıza. Suyu içiyorum bildiğin. Dur çok acıktım. Lan buradan nasıl çıkacağım ben? Çıkamıyorum, bir saniye. Her şeyi yediğim için çıkmak çok zor. Heh tamamdır, çıktım. Bu ne abi? Nyam. Ha, beni öldüreceğini falan sandı herhalde. Neyse. Arkadaşlar bütün Minecraft'ı yiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yorum yapmayı unutmayın.